İnsanlık tarihi kimi zaman kahramanlıkları, kimi zaman merhameti, kimi zaman da gaddarlıklarıyla dünyaya nam salan birçok askere şahitlik etti. Bunlardan biri de doksan sekiz günde yedi yüz beş Rus askerini öldüren Simo Häyhä, yani Beyaz Ölüm oldu. İşte tarihe adını gelmiş geçmiş en iyi keskin nişancı olarak yazdıran adamın uyguladığı taktikler. Takvimler bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuzu gösterdiğinde Alman ordusunun Polonya topraklarına girmesiyle birlikte insanlık tarihindeki en büyük savaşlardan biri olacak olan İkinci Dünya Savaşı başladı. Alman ordusunun Polonya topraklarına girmesinden hemen sonra Nazi Almanyası ile yaptığı gizli anlaşmayı uygulamaya başlayan Sovyetler Birliği on yedi Eylül bin dokuz yüz otuz dokuzda resmen savaş ilan ederek Polonya'nın doğusuna girdi. İkinci Dünya Savaşı yavaş yavaş tüm dünyayı etkisi altına almaya başlamışken Sovyetler Birliği otuz Kasım bin dokuz yüz otuz dokuzda Finlandiya'ya resmen savaş ilan etti ve tarihte Kış Savaşı olarak adlandırılan savaş başladı. Sovyetler Birliği lideri Joseph Stalin, Finlandiya'yı işgal etmek için yarım milyondan fazla adamı Rusya'nın batı sınırına gönderdi. On binlerce kişinin hayatına mal olacak bir hamle aynı zamanda Simo Häyhä efsanesinin başlangıcıydı. İlk bakışta çok dikkat çekmeyen ve oldukça sıradan birisi gibi görülen Häyhä'nın hikayesi on yedi Aralık bin dokuz yüz beşte günümüzde Finlandiya-Rusya sınırında bulunan Rautjärvi kasabasında başladı. Juho ve Katrina çiftinin sekiz çocuğundan en küçük ikincisi olarak dünyaya merhaba diyen Häyhä, çocukluk ve ergenlik yıllarında çiftçilik, avcılıkla uğraştı ve bin dokuz yüz yirmi beş yılında on yedi yaşındayken Fin Milli Kuvvetlerine katıldı. Häyhä, zorunlu askerlik görevi yaptığı bu yıllarda çok sayıda atıcılık yarışmasında boy göstererek yaptığı her atışta nişancılık yeteneğiyle adından söz ettirmeye başladı. Genç Häyhä evine döndüğünde bu yarışmalardan kazandığı onlarca kupayı da beraberinde getirdi. Ancak onu tarihe geçirecek olan asıl sınavı henüz gelmemişti. otuz Kasım bin dokuz yüz otuz dokuzda Sovyetler Birliği'nin Finlandiya'ya savaş ilan etmesinin ardından silah başına çağrılan Häyhä evindeki eski tüfeğini de yanına alarak yola çıktı. Häyhä ile birlikte bir efsane haline gelecek olan bu tüfek dürbünü bile olmayan bir M yirmi sekiz otuzdu. bin dokuz yüz otuzların sonlarında Finlandiya piyadeleri için üretilen standart bir tüfekti ve Häyhä savaşa güvenilir, isabetli atışlar yaptığına inandığı bu tüfekte ustalaştığı için orduya bu silahla katıldı. Häyhä savaşta altıncı bölük otuz dördüncü Piyade Alayı'nda görev aldı. Finlandiya'nın zorlu iklim koşullarında cepheye gönderilen Häyhä, sahip olduğu disiplinle kısa süre içinde dikkat çekmeyi başardı. Nişancılık konusundaki üstün yeteneği sayesinde keskin nişancı olarak görev yapmaya başladı. Simo Häyhä, eksi yirmi santigrat dereceye kadar ulaşan havalarda tüfeğini tutukluk yapmaması için sık sık temizliyor, atış yapmak için belirlediği alanları bir gece önceden gidip kendisi için daha uygun hale getiren hazırlıklar yapıyordu. Häyhä, sivil hayattaki avcılık yeteneklerini kullanıyor, babasının avlanırken ona öğrettiği yöntemleri kullanarak mesafeleri tahmin ediyor ve atışını ona göre yapıyordu. yüz beş günlük savaşta cephede kaldığı doksan sekiz gün boyunca bir hayalet gibi hareket eden Häyhä, Sovyet ordusu için oldukça tehlikeli bir silah haline geldi. Sovyet askerlerini ölümcül bir isabet oranıyla hedef alan Häyhä, bir günde yirmi beş kişiyi öldürdü. Kendi evinden getirdiği M yirmi sekiz otuz tüfeği ile toplamda beş yüz beş Sovyet askerini öldüren Häyhä, daha sonra kullandığı farklı bir tüfekle iki yüz Sovyet askerini daha öldürdü ve bu sayı yüz günden kısa bir süre içinde yedi yüz beşe yükseldi. Häyhä'nın ünü çok kısa zamanda Sovyet ordusu içine kadar yayılmış, Kızıl Ordu tarafında ise Beyaz Ölüm olarak anılmaya başlanmıştı. Häyhä, kaç kişiyi öldürdüğünün kaydını hiçbir zaman tutmamış olsa da başarısı silah arkadaşlarının gözünden kaçmamıştı. Aralık ayı başlarında sadece üç günde elli bir düşman askerini öldürmeyi başardı. Başlangıçta en yakın amirleri bile bu rakamlara inanmıyordu. Häyhä görevine devam ederken cephe hattında bulunan Yarbay Teittinen onun takip edilmesini ve kaç kişiyi öldürdüğünün kayıt altına alınmasını emretti. Çevresinde olup biten her şeyi kısa süre içinde anlayabilecek kadar kuvvetli hislere sahip olan Häyhä, saklanmayı, düşmana nasıl yaklaşması gerektiğini ve hedefini nasıl yok etmesi gerektiğini çok iyi biliyordu. Silahı yıllardır kullandığı bir silahtı ve bu sebeple onu adeta vücudunun bir parçası gibi kullanabiliyordu. Kısa boylu olan Häyhä saklanmak için doğmuştu ve sahip olduğu bu yeteneklerle keskin nişancı olmak için çok uygun bir profildi. Simo, donmayacağı veya optik dürbünlerin yaptığı gibi güneş ışığını yansıtmayacağı için yalnızca temel tüfek nişangahlarını kullanmayı tercih etti. Bu sayede mevzi olarak kullandığı alanlarda da daha rahat hareket ettiğini düşünüyor ve daha küçük bir hedef haline geldiğini savunuyordu. Häyhä ömrünün son yıllarında gazetecilerle yaptığı bir röportajda "Savaş hoş bir deneyim değil. Biz bunu yapmadığımız zaman bu toprakları başka kim koruyabilir?" demişti. Simo Häyhä sahip olduğu yetenekler ve disiplini sayesinde altı Mart bin dokuz yüz kırkta Kollaa bölgesindeki Ulisma ormanlarında vurulup yaralanana kadar Finlandiya'nın kış ormanlarında Sovyetler Birliklerinin adeta kabusu oldu. Aldığı darbe sebebiyle suratının altı kısmı parçalanan Häyhä, Fin askerler tarafından baygın olarak bulundu. Deneyimli keskin nişancı yaklaşık bir hafta kaldıktan sonra cepheye geri gitmeye hazırlandığı sırada on üç Mart günü Finlandiya ve Sovyetler Birliği arasında imzalanan barış anlaşması sonucunda savaş sona erdi. Savaşın sona ermesiyle birlikte taburcu olduktan sonra sivil hayata geri dönen ve çiftliğinin yolunu tutan Häyhä, Uzun yıllar boyunca yüzünde kalıcı yara izleri ve ağrılarla yaşadı. Savaşın ardından yaptıklarıyla Finlandiya'da efsane haline gelen Häyhä, sahip olduğu üne rağmen yalnız yaşamayı tercih etti ve çiftliğiyle uğraştı. Häyhä'nın arkadaşı Kalevi Ikonen, deneyimli keskin nişancı hakkında "Simo ormandaki hayvanlarla diğer insanlardan daha fazla konuşuyordu," dedi. Birçok kişiye göre Häyhä'nın içine kapanık biri haline gelmesindeki en önemli etken yirmi altı ameliyat geçirmiş olmasına rağmen çenesinden aldığı yaralar sebebiyle konuşmakta güçlük çekmesiydi. iki bin bir yılında Kymi Engelli Gaziler Enstitüsü'ne taşınana kadar yalnız yaşayan Häyhä, iki bin iki yılında doksan altı yaşında vefat etti.